Herkese merhaba, Nöbetçi Editör'e hoş geldiniz. Beni görünce bugün salı mı diye karıştırabilirsiniz. Pazartesi Adem Yavuz Arslan'la günleri değiştirdik. O yarın sizlerle birlikte olacak. Yılın son haftasına girdik. Dünyada Noel ve yılbaşı tatili var. Büyük sessizlik var. Herkes tatilde. Ama Türkiye'de gündem yoğun. O haberlere birlikte bakacağız. Çok önemli haberlerimiz var. Bugün Bakanlar Kurulu toplantısı var. Önemli. Neden önemli? Çünkü EYT ile alakalı Erdoğan'dan bir açıklama bekliyor. EYT'ciler sosyal medyada çok aktif olarak taleplerini tekrar dile getiriyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlar biliyorsunuz. Tekrar bir yaş sınırı gelmemesiyle alakalı çok büyük mesajlar var. Bakalım hükümet nasıl bir tasarı hazırlayacak, meclise sunulacak, onun prosedürleri var. O yüzden Bakan Bilgin Çalışma Bakanı demiştik. Ocak ayında bu işi bitiririz. Biliyorsunuz güzel şeyleri Erdoğan açıklıyor, kötü şeyleri kaymakamlara, valilere, bakanlara açıklattırıyorlar. Müjde olacağı zaman asgari ücrette de aynısı olmuştu. Fiyat belliydi, ne verecekleri belliydi ama Erdoğan'ı beklediler. Erdoğan böyle 3-5 kişinin karşısına geçip mesele kameralar, mesele televizyonlara hitap etme Erdoğan açıklamıştı. Yine EYT ile alakalı hükümetin bir açıklaması olacak. Erdoğan açıklayacak diye beklenti var. TR724 web sitesinden canlı olarak takip edebilirsiniz. Biz yayındayken henüz toplantı devam ediyordu. Diğer bir iktidara yakın medyanın, havuz medyasının müjde olarak sunduğu Karadeniz'de gaz, yine gaz çıkartacaklar. Seçim dönemi herhalde ülkeyi gaza boğacaklar. İşte yeni rezerv mi bulundu, rezervde artış mı oldu? Birazcık soru işareti bırakıyorlar. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacakmış Bakanlar Kurulu toplantısının sonrası. Biliyorsunuz İktidar Partisi seçimlere yönelik pozitif gündemle çalışıyor. Polemiklerin çok fazla işe yaramadığı, özellikle tartışmalı alanlara girince muhalefetin daha fazla söz söyleme imkanı olduğunu bildikleri için pozitif gündemlerle neyi kastediyorum? İşte doğalgaz bulundu, şehir hastaneleri, TOGG, yerli arabanın yollara gelmesi, işte tank, yakında onu sunacaklar, Kızıl Elma, insansız uçak, bu tür icraatlarla alakalı. Daha önce AKP bunu önceki seçimlerde denemişti ve pozitif gündem çok daha fazla işe yarıyor diye bir Erdoğan'la ekibinde de bir söz birliği var. O yüzden işte Türkiye yüzyılı, icraatlar, Türkiye şaha kalktı tarzı bu tür icraatlara yönelik bir propaganda yürütüyor ekip. O yüzden her hafta ister kabine toplantısı olsun, ister grup toplantısı olsun bu tür icraatlarla gündeme geliyor. Ama Türkiye gerçekleri oldukça başka, özellikle ekonomiyle alakalı o haberlere bakacağız. Erdoğan ailesiyle ilgili bugün sitelere düşmüş bir haber vardı. Cumhuriyet'in özel haberiydi. Aile şirketleri tek çatı altında toplanmış. Hangi şirketler? Bu gemicikler. Biliyorsunuz o çok meşhur gemicik muhabbetiyle başlamıştı. Oğlunun bir tane gemi alıp bir gemiyle başlamışlardı. Şimdi gemi filoları var.
Hatta birçok şaibeli malları da bu gemiler taşıyor. Bir dönem IŞİD'in petrollerini de bunlar taşımıştı. Hatta İsrail'e de jet yakıtı götürmüşlerdi Kuzey Irak'tan. İşte bu gemicik şirketleri tek çatı altında toplanmış. Kimler varmış? İşte Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan ve eniştesi. Hani şu darbeyi haber veren enişte. Kendisi de emekli bir öğretmen. Emekli öğretmen ama bir gemi şirketi sahibi. Bunlar bu işleri nasıl beceriyor? Gerçekten büyük. Hepsi ayrı bir ticari deha. Hepsi ticari bir zekaları var. Hepsi her attığı işlerde muazzam başarıları elde ediyorlar. Bilal olsun, Burak olsun falan filan. İşte bu gemi şirketlerinden bir tane Tuzla Tanker İşletmecilik AŞ varmış. Mustafa Erdoğan ve enişteye ait. Onlar BMZ var. Hani işte Bilal, Mustafa, bir Ziya, hepsinin baş harfiyle oluşmuş bir şirket var ya, çok gündemde bununla alakalı YouTube'da inanılmaz haberlere imza attı gazeteci meslektaşlarımız. Yani belki Türkiye'nin en şaibeli şirketlerinden bir tanesi. Ona devredilmiş. Artık onun faaliyeti altında olacakmış. Herhalde defterler, belgeler karışıyor. İnsanlar da herhalde şikayet ediyorlar. Kardeşim kime ne vereceğimizi, nereye yatıracağımızı şaşırdık. İleride yakında belli olur neden böyle bir birleşime gittikleri. BMZ'de Sümeyye de var, Esra da var. Diğer kız kardeşler de aynı zamanda gemi işletmecileri. Biliyorsunuz ailenin lokantaları da var. Başka bildiğimiz bilmediğimiz birçok yatırımları var. Zaten ailede herkes çok büyük ticari işlerle uğraşıyor. Sitelerde bugün bu haber vardı. Gemicikler artık tek çatı altında. Biliyorsunuz Masimov çok gündeme gelmişti. Albayrak üzerinden Masimov'a kredi çıkartıp gemiler aldırıp daha sonra Masimov bu gemileri bunlara kiralamıştı. Masimov piyasa fiyatlarına verdim demişti ama hiç öyle olmadığı anlaşılmıştı. Bir nevi haraç almışlardı Masimov'dan. Masimov'un gemilerine el koyup işletiyorlardı. Daha sonra herhalde arada anlaşmazlık oldu. Masimov bir de FETÖ'den de gözaltına almışlardı adamı. Neyse bu haberle alakalı ayrıntılar geldikçe aktarmaya devam ederiz ama neden bu tür işlem yaptıklarını az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Erdoğan dün Erzurum'daydı. Gençlerle bir araya geldi. İlk oyum Erdoğan'a, ilk oyum AKP'ye diye bir seri var. Çünkü yaklaşık 6-6,5 milyon genç ilk defa oy kullanacak. Çok önemli bir rakam. Birçok tabela partilerin peşinde koşulduğunu düşünürseniz bu gerçekten çok yüksek bir rakam. O yüzden gençlere yönelik çok ciddi yatırım yapıyor AKP. Henüz altılı masa işte bazı aday kim olacak, ne yapacağız, yol haritası diye koştururken AKP'nin gençlere yönelik ciddi yatırımları var. Bunları görmek lazım. Aynı şekilde yurt dışında oy vereceklerle alakalı Erdoğan neredeyse her hafta bir şehirde gençlerle bir araya geliyor. Erzurum'da gençlerle bir araya geldi. Konu Dünya Kupası'ndan açıldı. Malum Erdoğan hem açılışına hem kapanışına gitmişti. Herhalde dünyadaki tek lider uçaklarla, <laughs> bizim uçaklarla beyler, hanımlar maç izlemeye gitmişlerdi. Bununla alakalı işte Macron'u teselli etmiş. Arjantin iyi oynadı Macron Canını sıkma falan demiş. Bir de Ronaldo Messi tartışmalarına giriyor. İşte Messi'nin çok büyük rol oynadığını, Arjantin kupayı kazanmasında Ronaldo ile ilgili ilginç şeyler söylüyor. Biliyorsunuz bu muhafazakar <laughs> İslami camiada bir Ronaldo sevgisi vardı. Filistinlere daha sempatik mesajlar verdiğiyle alakalı. Erdoğan da bundan kurtulamamış. Şu an ekrana da geldi. Şimdi diyor ki Ronaldo'ya maalesef siyasi yaptırım uyguladılar. Ne demek? Yani siyasi yaptırım ne demek bilmiyor ya da bir bildiği var, onu ifade edemiyor. Sonradan ne demek istediğini anlıyoruz. İşte Ronaldo ikinci yarıda 10-15 dakika oyuna girecek bir oyuncu değil. Onun enerjisini aldı. Ronaldo Filistin davasına sahip çıkan birisidir falan filan. Yani Ronaldo'ya siyasi yaptırım uygulamışlar. Yani Portekiz teknik direktörü siyasi bir yaptırım uygulamış. Çok enteresan. Dünyanın en büyük şirketi Ronaldo'nun sponsoru. Hala da sponsoru. O hani kafalar da var işte Filistin davasına şey yaptığı için, katkıda bulunduğu için Ronaldo'nun önünü kapatıyorlar falan. <laughs> Bunların hepsi yalan. O Filistin meselesine destek olduğu için normalde sponsor olmaması beklenen bütün şirketler Ronaldo'nun sponsoru. Ama işte her şeyi aynı kafadan görüyorlar. Bu haberi o yüzden aldım. Ronaldo Messi'ye bile bu çerçeveden bakıyorlar. Başörtü meselesine buradan bakıyorlar. Her hadiseye baktıkları pencere bu. Ronaldo'ya da siyasi yaptırım uygulanmış. Öyle söylüyor Haşmet Bab. Her şeyden de anlıyor. Neyse diğer muhalefete geçelim. Kılıçdaroğlu bugün internet medyası gazetecilerini ve yabancı gazetecilerle bir araya geldi CHP Genel Merkezi'nde. Bu tür toplantılar çok daha fazla malzeme veriyor. Çünkü gazeteciler soru soruyor, siz cevap veriyorsunuz. Yani bir hazırlık grup toplantısındaki gibi bir metni konuşma yerine sorulara cevap verince çok daha fazla biz gazeteciler malzeme elde edebiliyoruz. Bu toplantı haberini görünce bir gireyim dedim. Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesaplarına baktım. Acaba neler demiş? Hiçbir şey yok. CHP'nin sosyal medya hesabına gireyim dedim. Yine hiçbir şey yok. CHP'nin sitesinde belki birazdan ekrana gelecek bir tane haber var işte. Kılıçdaroğlu bunlarla buluştu diye. Yani iletişimin ne kadar önemli olduğunu hani bu kadar köklü bir partiyi anlatmak belki abes olur, bize düşmez ama yani mesajı ilk sizin vermeniz, kendi toplantınızı kendiniz duyurmanız çok önemli. Maalesef muhalefet altılı masa bu noktada yapması gereken çok şey var. Kendi toplantını dahi duyuramıyorlar. Ajanslardan almak zorunda kalıyorsunuz. Kılıçdaroğlu net mesajlar verdi. Öncelikle altılı masada bir sorun olmadığını söyledi. Akşener'le alakalı kavga etmedi ki ayrılalım dedi. Seçim takvimi açıklanınca Cumhurbaşkanı adaylığının açıklanacağını söyledi. Bu önemli. YSK ne zaman seçim takvimi açıklayacak? Seçim kararı alanında işte onun belli bir süresi var. İşte YSK İşte 45 gün bir süre belirliyor. Adaylar başvurabilir, şunlar. Çünkü milletvekili seçimleri olacağı için işte kamu personelinin istifası vesaire gibi süreçler var. Altılı masa adayın YSK'nın seçim kararının takvimini belirlemesini bekleyecekmiş. Demek ki daha bir süre daha aday kim olacak tartışmaları devam edecek. Kılıçdaroğlu önemli bir şey söyledi. Dedi ki biz altılı masada %100 anlaştıktan sonra adayımızı açıklayacağız. Yani olumlu bir şey söylüyor. %100 herkes kanaat getirecek. Bütün altılı masadaki oturan her bileşen olarak anlaşacağız, öyle açıklayacağız dedi. Ama bununla alakalı Cumhurbaşkanı adayı nasıl belirlenecek, oy çokluğu mu, oy birliği mi, onunla alakalı da bir henüz aramızda konuşmadık dedi. Ama verdiği mesaj kesinlikle anlaşacağız. Biz sistemi değiştirmek istiyoruz dedi. Kurtarıcı aramıyoruz. Cumhurbaşkanı kim olduğundan ziyade neler yapacağımız önemli. Yine altılı lider bir araya gelip hükümet programı üzerinde çalışacaklarmış. Yine yol haritası olacak. Şöyle diyor Kılıçdaroğlu, biz öyle bir yol haritası belirleyeceğiz ki ilan edilen Cumhurbaşkanı adayı o belirlediğimiz çerçevede konuşacak. Her kafadan bir ses çıkmayacak. İşte o lider başka, bu lider başka demeyecek. Biz ne anlatacağımızı, insanlara ne mesaj vereceğimizi belirleyeceğiz. Cumhurbaşkanı adayı ona göre konuşacak. Yani önce yol haritasını belirleyeceğiz diyor. Ama Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kişi çok önemli. Yoksa insanların okuyamayacağı böyle uzun uzun metinler insanlarla paylaşmak pek işe yaramıyor. Kılıçdaroğlu demiş ki Erdoğan aklı bizde yok mu Allah aşkına diye bir sistemde bulunmuş. Elbette hani akıl akıldan üstündür ama Erdoğan'ın bir siyasi yeteneği var, zekası var. Bunu kabul etmek lazım. Üstüne üstlük Erdoğan elinde adliye var, polis var, kolluk var, medya var, varoğlu var. O yüzden hani çok eşit şartlarda bir yarışmaya gidiliyormuş gibi hala demokratik bir seçim olacak, işte sandığa gidecek, oy verilecek gibi bir anlayışla gidiyorlar. Bu çok tehlikeli. En son işte başkanlık sistemine geçtiğimiz referandumda seçim sandıkların kapanmasına bir saat kala YSK bir karar aldı. 1,5 milyon mühürsüz oy kanun, bütün seçim kanunlarına aykırı kabul edildi ve biz böyle bu sisteme geçtik. Hala akıllanmamış olabilirler. Demirtaş'la ilgili olumlu mesajlar verdi. Söylemlerini dikkate alıyoruz dedi. Çünkü Demirtaş biliyorsunuz bir süredir Twitter hesabında aday önemli değil, ilkeler üzerinde bu dünyadaki en güçlü koltuğa kim getirecek onu tartışmıyoruz. Nasıl ülkeye demokrasi getiririz? O yüzden her şey konuşulabilir, her şey istişare edebilir mealinde mesajlar atmıştı. Kılıçdaroğlu Demirtaş'ın söylemlerini yakından takip ediyoruz dedi. Demirtaş demişken hemen bir sonraki haberimize geçelim çünkü çok ilintili. MAK Mehmet Ali Kulat, biliyorsunuz daha önce çok AKP <laughs> yanlısı bir şirketi. Daha sonra birazcık araya mesafe koydu. Neredeyse bütün muhalif televizyonların yer verdiği bir isim oldu. Ben sık sık kendisi Halk TV'de görüyorum. Tele1'de katıldığı programda şunu söylemiş. Eğer altılı masaya HDP destek verirse oy oranı Millet İttifak lehine %55'in üzerinde, 57'ye 43, 56'ya 44 olur gibi bir sonucu açıklamış. Ama şartı var. Masada sorun çıkmayacak. Yani altılı masada çatlak sesler çıkmayacak. Beraber hareket edebilme kabiliyetlerini sürdürecekler. Biz buna onun söylemi şeyi de ekleyebiliriz. Elbette Kürtlerin oy vereceği, madem HDP bir tarafa destek verdiği zaman güç dengesi bu şekilde değişiyor. O zaman HDP'lerin de oy verebileceği adaylar üzerinde çalışmalı altılı masa bu mesajı almıştır diyelim. Bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz Hablemitoğlu cinayeti. Biliyorsunuz Hablemitoğlu cinayeti ile alakalı iddianame kabul edilmişti. Tahmin edildiği gibi savcıya işte bazı koordinatlar verilmiş. Sen bunları işte cemaati yıkacaksın diyerek neredeyse cemaatin üzerine kurulmuş bir iddianame oluşturmuşlardı. Ama kimse de satın almamıştı. Her ne kadar iktidar yanlısı medya uzun süre bu manşetlerden yayın yapsa da ne normalde cemaat dendiği zaman çıldıran gruplar dahi bunun bir FETÖ cinayeti tırnak içerisinde söyleyeyim olduğuna inanmamıştı. Ama buna yönelik yargılamalar devam ediyor. Biliyorsunuz bununla alakalı çok yayınlar yaptık. Erdoğan bu şekilde Ergenekonculuğun iplerini eline tuttu. Çünkü her birine uzanabilecek iddianameyi işte bakın görüyorsunuz ben bunu FETÖ'de tutuyorum diyerek bir anlaşma zemini seçimde öncesi sağlanmıştı. Levent Göktaş bu biliyorsunuz Bulgaristan'dan iade sağlanmıştı. Önce mahkeme reddetmişti. Daha sonra sürpriz bir şekilde 64 yaşındaki eski subay MAK Alay Komutanı Türkiye'ye iade edilmiş. Şimdi onunla bir tartışmalar var. İşte Yalvaç Isparta cezaevine nakliye edilecek. Şu an kendisi Silivri'de. Silivri'nin ismini değiştirdiler biliyorsunuz. Marmara koydular. Silivri'nin imajı zedeleniyormuş. Neyse şimdi onun daha az güvenlikli bir cezaevine nakille alakalı tartışmalar sürüyor. Bir infaz mı edilecek endişesi var. Aynı zamanda sağlık sorunları da var. Bu esnada çok ilginç bir ayrıntı ortaya çıktı bu cinayetle alakalı. Her ne kadar kamuoyu çok fazla bu meseleyle ilgilenmese de aslında derinlerde çok büyük bir kavga devam ediyor. Biliyorsunuz Özel Kuvvetler Subayı Gökhan Nuri Bozkır, o da Ukrayna'dan getirilmişti. Normalde Romanya'da yaşıyordu kendisi. Ukrayna'ya dava için giderken, bu arada bir su molası, Gökhan Nuri Bozkır yakalanmış Ukraynalı yetkililer tarafından ve Türkiye'ye iade edilmişti. Malum Ukrayna'daki savaşlardan sonra o drone satışı vesaire Türkiye'nin birazcık daha eli güçlenmişti. Daha önce Gökhan Nuri Bozkır Ukrayna'dan teslim etmiyorlardı. Eşi de Ukraynalı biliyorsunuz. Velhasıl biliyorsunuz birçok kendisi hakkında iddialar vardı işte. Özellikle silah kaçakçılığı, işi de o soğan kamyonlarının arasında gizlenmiş silahlar. Bu onu diğer şeyle tırlarıyla karıştırmayalım. Soğanların arasına gizlenmiş silahlar da bulunmuştu. İşte Gökhan Nuri Bozkır bunları taşıyanlar da işte paralar böyle dolar dolar balyalar, balya balya dolarlarla videolar vardı.
Her nasılsa bu hiçbiri, bunun hepsi örtüldü. Sadece ve sadece Hablemitoğlu cinayetiyle alakalı. Çünkü iadelerde bazı şartlar var. Ben sadece bu iddiadan dolayı yargılayacağım dediğiniz zaman diğer konularla alakalı yargılamıyorsunuz. Velhasıl Gökhan Nuri Bozkır Türkiye'ye getirildikten sonra 2 Ocak'ta getirilmişti. Kendisinden ses seda hiçbir şey yok. Yani ya bu adamın avukatı mı yok, bu adam avukat aracılığıyla kimseye bir şey de mi söyleyemiyor? Çok merak konusu olmuştu. Daha sonra iddianame ortaya çıkmış. İddianamede verdiği ifadeler gelmişti. Şimdi 19 Ekim'de Gökhan Nuri Bozkır'ın bir dilekçesi olduğu ortaya çıktı. Ve dilekçesinde diyor ki MİTçiler bana çok ağır işkenceler yaptı. Tarkan Mumcuoğlu diye bir tetikçi var biliyorsunuz. Bu bir emekli albay. MİT'e çalışan, daha sonra TSK'dan emekli olduktan sonra MİT'te çalışmaya başlamıştı. İşte bu cinayetle falan adı geçtikten sonra emekli ol artık demişlerdi. Kendi isteğiyle emekli olmuştu. Ama çok büyük ihtimalle subayken de MİT'e çalışıyor olabilir. Çünkü bunlar çok geçişken kadrolar. Diyor ki MİTçiler Tarkan Mumcuoğlu'nun ismi geçmesin diye bana çok ağır işkenceler yaptı. İşte makata sopa sokmak gibi burada anlatamayacağım şeylerle tehdit edildim. Ailemle tehdit ettiler. Eşimin gezdiği, dolaştığı yerlerin isimlerini bana söylediler. Bak işte bu kadar yakın takip ediyoruz diye. Çocuğunun TED Koleji'ne girme durumu söz konusuymuş. Bunu aktarmışlar. Bak işte bu kadar da yakın siz de dinliyoruz diye. Aileni ortadan kaldırırız, anneni öldürürüz gibi iddialarda bulunmuşlar. Yani MİTçileri yakacak bir dilekçe verdi. Dilekçede birçok şeyler var. Diyor ki bazı şeyleri çok abartmış olabilirim. İşte o gece Mumcuoğlu'nu Mogan Gölü'nün civarında gördüm vesaire alakalı bazı şeyleri çok abartılı anlatmış olabilirim. Ama iddialarımın arkasındayım. Bence tetikçi kesinlikle Tarkan Mumcuoğlu'dur. Yani söylediğinden de tam geri adım atmıyor. Şöyle bir çok ilginç durum var. Dilekçe 4 sayfa. Hemen mektubunun başında kaç sayfa olduğunu özellikle belirtmiş. UYAP'a yüklenen dilekçede sadece 3 sayfası var. Kayıp 4. sayfa nerede bilinmiyor. Şimdi soru Gökhan Nuri Bozkır acaba o dilekçesinin o sayfasında neler söyledi? Hangi iddialarda bulundu? Şu an ekrana geliyor. Hemen siz de görüyorsunuz. Kırmızı kalem çizilmiş o 4 yazısını göreceksiniz. Ama 3 sayfası var. 4. sayfası kayıp. Bu 4. sayfada da çok yeni iddialar olabilir. Ki Levent Göktaş da geldi. Levent Göktaş neler söyleyecek? Bu hadiseyi işte cemaat vesaire falan bunun çuvalı sığmayacağı, mızrak sığmayacağı çok açık belli oldu. Herkes birbirine mesajlar veriyor. Gökhan Nuri Bozkır işkence gördüğünü, MİT'in kendisine işkence gördüğünü de bir şekilde kayda geçirmiş. Zihni Çakır var. Bu salcı bir gazeteci. Onun bütün bu işleri çevirdi. Daha önce kendisiyle telefonla görüştükleri, bu işte cemaatle alakalı gel bu işi cemaatle alakalı yapalım. Mustafa Çalışkan'la görüşmüşler. İrfan Fidan'ın ifade vesaireleri var. Onun ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. 2017'den sonra bu işi bir şekilde cemaat üzerine yıkmak için planların başladığını tekrar görüyoruz. Bu dördüncü sayfa çok konuşulacak.
Bir sonraki haberimize geçelim. Paris'e uzanalım. Biliyorsunuz Paris'te geçen hafta bir cinayet işlenmişti. Bir ırkçı Fransız Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ni basıp 3 Kürt'ü katletmişti. Daha sonra olaylar, sokak olayları yaşanmıştı biliyorsunuz. Onunla alakalı da Türk medyası o öldürülen kişilerle alakalı hiç haber vermeyip daha sonra o sokaktaki o vandalizm dediğimiz araçlara zarar verme, polisle çatışma görüntüleri üzerinde işte PKK'lar Paris'i yaktı yıktı haberler yapmışlardı. Elbette hiç tasvir edilmeyecek olaylar. Bazı sağduyulu Kürtler de çok büyük tepki göstermişlerdi. Haklıyken haksız duruma düşüyoruz diye. İşte o katil zanlısı, artık görüntüler de var, katil videoları da var biliyorsunuz. Psikolojik sorunları var diye gözaltına alınıp kliniğe götürülmüştü. Tekrar klinikten çıkartılmış, tekrar tutuklu gözaltına alınmış. Hakim karşısına çıkacaktı. Birazdan karar açıklanır kendisiyle alakalı. Çok büyük ihtimalle tutuklanma kararı çıkacak. 2016 yılında evine yapılan bir hırsızlıktan sonra patolojik bir takıntı haline getirdiği yabancıları gibi bilgiler Fransız medyasında yer alıyor. Hatırlarsanız daha önce de bir göçmenlerin kaldığı bir yere saldırmıştı. Bununla alakalı dediğim gibi Türk medyasında işte PKK'lılar Paris'i yaktı tarzı şeylerden veriliyor ama öldürülen insanlar bahsedilmiyor. İşte Sezai Temelli, eski HDP eş genel başkanının Paris yanar, yansın Paris tweetinin üzerinde tepiniyorlar. Hadise şu, Kürtler biliyorsunuz daha önce 3 kadın katledilmişti ve MİT'in bu işi organize ettiği, bir MİT haber elemanının bu işi yaptığı, tetiği çeken kişi oldu zaten ortaya çıkmıştı. Kürtlerdeki tepki daha önce Kürtler öldürüldü. Bu işin üstü kapatıldı. Bu işin çok aşikar bir şekilde MİT tarafından gerçekleştirildiği ortaya çıkmasına rağmen Fransız devletinin Türk devletiyle anlaşıp olayı örtmesinden yönelik zaten bir öfke tepki vardı. Bundan sonra da bunun üzerine bu geldi. İşte bir kamyonetten ülkücü işareti yapılmasını tahrik ettiği de iddia ediliyor. Ama her nasılsa olsun bu görüntüler asla tasvir edilemez. Vandallık. Ülkücüler demişken bir sonraki haberimize geçelim. İlkay Akkaya, sanatçı İlkay Akkaya'nın Bursa'da bir konseri iptal edilmişti. Daha önce de birçok yerde konser iptal edilmişti. Bursa Nilüfer'de vereceği bir konser kaymakamlık tarafından iptal edilmişti. Bugün sanatçı kendi web sitesinde paylaştı. Konserin neden iptal edildiği ortaya çıktı. Bursa Nilüfer Ülkü Ocakları dilekçe vermiş. İşte sözde sanatçı şöyle bölücü, şöyle şu kişi bizim ilçemizde asla konser veremez. Biz bunu gereğinin yapılmasını arz ediyoruz vesaire. Ülkücüler bir dilekçeyle konser iptal edilmişler. Biliyorsunuz zaten Muhalefet ya da muhalif kişiler bir yere toplantı yapacağı zaman çok büyük bir engellemeler var. Kaymakamlar, valiler gerekirse bir ay eylem yasağı koyuyorlar. Bazı rock müzik toplulukları dahi konser veremiyor. İşte bunlar böyle baskıcı bir rejimin şeyleri. Ülkücü Ocakları Başkanı bir dilekçeyle bir konseri iptal ediyor. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti bir konser olduğu zaman o güvenliği sağlamaktan çok mu aciz? Nilüfer gibi küçük bir ilçede her şey ortada. Evet, başlangıçta demiştik memur zamları, işçi zamlarıyla alakalı Erdoğan açıklamalar yapacak. Asgari ücretten sonra aynı oranda bir artış bekleniyordu. Ama sokaklardaki gerçeklik, piyasadaki gerçeklik öyle değil. Şimdi hükümetin bir illüzyonu vardı. Diyoruz ya hep iyi şeyler Erdoğan'dan, kötü şeyler Allah'tan ya da kader ya da fıtrat ya da marketler. Bu enflasyonla alakalı günah keçisi 3 harflilerdi. Bugün Bakan, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, bu Berat'ın abi yazan A yumuşak Y B şeklinde Wikileaks'te çok mailleri var Berat'la. Hatta bir mailde de Berat abi demeyi unutmuş da Berat demiş. Aman Allah'ım, böyle sayfalarca özür döşeyen eleman. Çapsızlardan bir tanesi Mehmet Muş. İşte bu 4 market kimler var? A101, Şok, Migros ve BİM. Şimdi fotoğraf ekrana gelirse o BİM'i temsil eden de Galip Aykaç. Biliyorsun Devlet Bahçeli'ye cevap verdi. Bahçeli bu marketler incelense kardeşim bunların FETÖ'yle ilişkisi var gibi şeyler söylemişti biliyorsunuz. Ona tepki vermişti. Çok büyük tepkiler gelince istifa etmek zorunda kalmıştı. Bu marketlerin bir birliği vardı. Oradan dernekten istifa etmişti. Hatta Şok bu gidene kadar biz bu faaliyetlere katılmayacağız demişti. Şu an masadaki tek kravatsız gördüğünüz kişi işte Galip Aykaç. O da toplantıda var. BİM'de bulunmuş. Asgari ücret zammından sonra haksız fiyat artışlarının önüne geçmişler. Yani yine marketlere hedefe koyuyorlar. İşte fiyatlar artarsa bunlar yüzünden artar. Yani sanki elektrikmiş, doğalgazmış, akaryakıt vesaire bunlar belirliyormuş gibi algıya devam ediyorlar. Bakan etrafına toplamış. Ha, zam yapmayın, fiyatlar artarsa bunlardan bilin diye tekrar algıya oynuyorlar. Başka bir sokağa gidelim. Bugün çok sık karşınıza çıkmış bir haber olabilir. Et ve Süt Kurumu, eski et balık hep dilimiz ona gidiyor. Et ve Süt Kurumu kampanyalı et satışına başlamış. Ankara'da normalde 170 lira olan kıyma 89 lira, 185 kuşbaşı 99 liraya herkesin 1 kilo alma hakkı var. Çok cazip, neredeyse yarı fiyatına. Ankara Kızılay'daki satış ofisinde başlamış ve insanlar saatler önce, dükkanın açılmasından saatler önce o karanlığa girmişler. 1 kilo kıyma, 1 kilo kuşbaşı alabilmek için. Gerçekten Türkiye gerçeği bu aslında. Şu an fiyat listesi de ekrana geliyor. O sıraya girmiş insanları da ekrana getirebiliriz. Bu arada 26,5 lira adliye personeline kıyafet yardımı yapılmış. Bunu Burhanettin Bulut, CHP milletvekili, bir yazılı soru önergesiyle Adalet Bakanı'na sordu. Adalet Bakanlığı'ndan personeline 26,5 lira giyim yardımı yapılmış, hesaplara geçmiş. Doya doya harcasınlar. 26,5 lirayla hangi kıyafet ne alınacak? Yani çorap mı alacak bu insanlar? Çorap yardımı mı yaptınız diye sormadan geçemiyor. Kendileri işte gemicikler vesaireler böyle Katar'a, Dünya Kupası seferleri, sarayda saltanat, insanlara 26,5 lira giyim yardımı yapmışlar. Hesaplara yatmış değerli izleyiciler. Son haberimiz Sabah medyada bugün de dile getirilmişti. Acı bir haber. Şimdi Yusuf Kerim adında 6 yaşında kanser hastası bir yavrumuz var. Çok nadir görülen bir kemik kanserine yakalanmış. Öldürücü bir hastalık. Doktorlar %20 yaşama şansı veriyorlar. İnşallah bu hastalığı yener. Şimdi anne Gülten Sayın yurtlarda çalışması, Bank Asya gibi o malum sebeplerden, o soykırım sebeplerinden dolayı hakkında bir ceza var. Yargıtay'da onanmış 6 yıl 3 ay. Baba da ceza almış. Baba da 3 yıl ceza almış. Ve anneyi tutukladılar değerli izleyiciler. Yargıtay onanmasından hemen sonra yaklaşık bir hafta önce anne tutuklanmış. Aile isyan ediyor. Çocuk 6 yaşında. Annesine en fazla ihtiyaç olduğu dönemde anneyi tutuklamışlar. Sebep de Bank Asya'da parası var, yurtlarda çalıştığın gibi soykırım sebepleriyle. Gerçekten çok acı örnekler yaşadık. İlk aklımıza gelen Kara Efe var. Gözümüz önünde yavrumuz hayatını kaybetti. Bari başka çocuklar için yapmayın. Bekir Bozdağ geçen gün 28 Şubat hükümlüsü generalle alakalı olarak ya Sayın Cumhurbaşkanımız çok şey yapardı, isterdi affetmek ama işte başvurmamışlar gibi. Ben de adli tıpa kızıyorum kardeşim, kanser hastalığı var, içim içim eriyor gibi yavşak yavşak şeyler söylemişti. Şimdi o tür boş lafları bırakıp şimdi gerçekten somut vakalar var. Sadece bu değil, birçok vaka var. Sosyal medyaya girdiğiniz zaman hasta hükümlerle alakalı ne haberler görüyorsunuz? İşte şu an bir ay önce teşhis konmuş. Annesiyle şu an ekrana geliyor. Bu çocuk çok büyük bir hastalığa, ölümcül bir hastalığa yakalandı. Tedavi sürecinde morale ihtiyacı var ki kanser tedavisiyle alakalı bunu çok dile getirir doktorlar. Moralin çok iyi olması lazım. Bu çocuğun annesini serbest bırakın eğer dediklerinizde samimiyseniz. Diğer bütün medyaya sesleniyoruz. İşte yaşlılar, hükümlerle alakalı gösterilen hassasiyet. Herkes kendisinden birisi öldüğü zaman konuyu gündeme getiriyor. Ama işte 6 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Yani ideolojisi vesairesi. Gerçi diğer medya bu çocukların pasaportunu yenileyip işte teröristler yakalandı diye her ne kadar alçakça haberler yapsa da şu an ideoloji, o bagajlar vesairenin konuşulacağı bir haber değil. Bu çocuğun annesi hapiste ve bu çocuk ölümcül bir hastalığa yakalandı. Bu çocuğun annesini serbest bırakın diyerek, dileyerek bugünkü nöbetçi editörü tamamlayalım. Yarın Salı günü Adem Yavuz Arslan sizlerle birlikte olacak. Görüşmek üzere.